Eşim Elif'le cicim aylarımızı yaşıyorduk hala. Evleneli üç ay bile olmamıştı ve her şey yolunda gidiyordu. Evlenmeden önceki korkularımdan eser kalmamıştı. Ailemin ısrarıyla köyden aldığımız, biraz saf ama güzeller güzeli karım, aynı zamanda geçinmesi çok kolay biriydi ve bu yüzden kendimi oldukça şanslı hissediyordum. Her akşam iş çıkışı eve koşarak gidiyordum resmen. Yaptığı birbirinden güzel yemekleri yerken muhabbet de ediyorduk. Ardından televizyon karşısındaki kanepeye kurulup sarmaş dolaş bir şeyler izliyorduk uykumuz gelip yatak odamıza geçene kadar. O akşam işler uzadığı için geç vakte kadar dükkandan ayrılamadım. İşlerim nihayet bitince büyük bir hevesle eve koştum yine. Kapıyı açıp içeri girdiğimde Elif'i ter içinde gördüm. Suratını ekşitmiş, gözlerini kısmış, bir garip bakıyordu. Panikle iyi olup olmadığını sordum. Bir şey yok, merak etme. Temizlik yaparken çamaşır suyunu abartmışım. Pencereleri açıp havalandırdım evi. Hem geç oldu zaten. Şimdi yatarım ben. Yarına turp gibiyim. Sofra hazır bekliyor. Sen doyur karnını dedi ve uyumaya gitti. Karnım bayağı acıkmıştı. Ellerimi yıkayıp üstümü değiştirdikten sonra hemen yumuldum yemeklere. Bir yandan da televizyon izliyordum. Nasıl oldu anlamadım ama uyuyakalmışım. Gözlerimi açtığımda saat üçü çeyrek geçiyordu. Kalkıp televizyonu kapadım, tuvalete gittim ve sonra yatak odasına geçtim. Elif'i uyandırmamak için parmak uçlarımda yürüyerek yatağa yanaştım ve dikkatle battaniyeyi kaldırıp karımın yanına uzandım. Kısa süre sonra bir gariplik çekti dikkatimi. Nefesimi tutup kımıldamadan dinledim karanlık odayı. Koyu bir sessizlik hakimdi ortama. Kafamı yana çevirip Elif'e baktım.
Tüm vücuduna kramp girmiş gibi kaskatı kesilmiş, hareketsiz halde sırt üstü yatıyordu. İçimden resmen ölü gibi uyuyor diye geçirdiğim an tüylerim diken diken oldu. Ya çamaşır suyundan zehirlenip öldüyse diye aklım çıktı. Panikle koluna yapışıp adını haykırınca sıçrayarak uyandı. Korkma benim, iyi misin? Nefes almıyordun, çok korkuttun beni dedim. Yok bir şeyim bak iyiyim cevabını aldıktan sonra biraz rahatladım. Elif saniyeler içinde yeniden uyumaya başladı. Yarım saat kadar sessizce izledim onu fakat hiçbir gariplik yoktu bu sefer. Karım mışıl mışıl uyuyordu yanımda. Bayağı rahat görünüyor, oldukça düzenli nefes alıp veriyordu. Kısa sürede ben de katıldım ona. Ertesi gün erkenden kalkıp işe gittim. Koşturmaca başlayınca unuttum gece yaşadığım garip olayı. Birkaç gün sonra gecenin bir yarısı içim yanarak uyandım. Akşam yemeğinden olsa gerek deli gibi susamıştım. Yavaşça kalkıp mutfağa gittim ve dolaptan çıkardığım koca şişe suyu kafama dikip bitirdim. O sırada gözüm duvardaki saate takıldı. Saat üç buçuğa geliyordu. Daha bol bol uyuyabilirim diye düşünüp gülümseyerek yatak odasına döndüm. Tam yanına uzanacaktım ki Elif'in yine o geceki gibi hareketsiz olduğunu ve soluk alıp vermediğini fark ettim. Ölü gibi yatıyordu karım yatağımızda. Sessiz, nefessiz. Biraz bekledim. Neler olduğunu anlamıyordum. Biraz daha bekledim. Nefes almadan bunca süre nasıl durabiliyordu? Resmen dakikalar geçmişti ve ben gerçekten korkmaya başlamıştım. Bu konuyu mutlaka konuşmamız gerekiyordu. Mantıklı bir açıklama duymazsam bundan sonra rahat uyku uyuyamayacaktım karımın yanında. O sırada Elif oldukça derin bir nefes aldı. Ağzından içeri dumana benzeyen şeffaf bir şey girdiğini gördüm sanki. Telaşla elini tutup adını seslendim. Mırıldanarak yan döndü ve uyumaya devam etti. En azından nefes aldı. Hem kımıldadı da. Bir şey yok demek ki diye kendimi avutarak yatağa girip yanına uzandım.
Hafta sonu geldiği için sabah biraz geç uyandım. Gözlerimi açtığımda Elif'i yanımda göremeyince meraklandım ve hızla yataktan fırladım. Odadan çıkar çıkmaz burnuma mis gibi kokular geldi. Sevgili karım erkenden kalkmış, bize kahvaltı hazırlamıştı. Bir güzel doyurduk karnımızı. Ardından keyif çaylarımızı yudumlarken aklımdaki konuyu açmaya karar verdim ve sordum. Gece iyi uyuyabildin mi? Şaşırarak suratıma baktı ve evet, niye sordun ki? Horladım mı yoksa dedi. Sanki utanmış gibiydi. Gülerek hayır dedikten hemen sonra ciddileşerek konuşmaya başladım. İlkinde de biraz korkmuştum fakat tekrarlanınca cidden endişelendim. Dün gece su içmeye kalkmıştım. Bir süreliğine mutfağa gittim. Döndüğümde ölü gibiydin. Elif hemen tepki verdi. Ölü gibi mi? Aşk olsun. Uykum biraz derin, o kadar. Onu kırmak istemiyordum ancak konuyu geçiştirmeye de hiç niyetim yoktu. Devam ettim. Hayır öyle değil. Gerçek anlamda ölü gibiydin. Ne kımıldıyor ne de nefes alıyordun. Dakikalarca o şekilde kaldın. Bir doktora mı gitsek? Elif hafif alaycı bir tonla cevap verdi. Birkaç dakika nefes almadım mı? Olur mu öyle şey? Çok abartıyorsun. Boş ver doktoru, ben köy kadınıyım. Toprağım sağlam. Hem kim bilir ne zamana randevu buluruz. Gece belki birkaç saniye nefes almadıysam sana uzun gelmiştir uyku sersemi. Ben o sırada elime telefonumu almış, konuyu internette araştırmaya başlamıştım bile. Karşıma uyku apnesiyle ilgili bir yazı çıkınca yüksek sesle okumaya başladım. Uyku apnesi, uyku esnasında solunumun durması olarak tanımlanır. Uyku apnesi sendromunda, uyku sırasında birkaç saniye süren geçici boğulmalar yaşanabilir. Merakla beni dinleyen karıma dönüp, onun nefes alışverişinin birkaç saniye değil dakikalarca durduğunu söyledim kendimden emin bir şekilde. Ardından yazıyı yüksek sesle okumaya devam ettim. Uyku apnesinin başlıca belirtileri arasında uykuda solunum durması gelmektedir. Bu hastalığa sahip kişilerin çoğu gece uykularında solunumlarının durduğunu fark etmezler. Vücut solunum yapmayı durdurunca beyin uyandırma komutu verir.
Uyku apnesine sahip olan kişilerde görülen olası belirtiler şu şekildedir. Gündüz uykusuzluk, baş ağrısı, sinirlilik, konsantrasyon eksikliği, hafıza sorunları, horlama, boğaz ağrısı, ağız kuruluğu, yüksek tansiyon, kalp ritim bozukluğu. Cümlem bitince Elif hemen konuştu. İyi de bende bu belirtilerin hiçbiri yok ki. Dedim sana, abartıyorsun. Bence de yaşadığı şey uyku apnesi falan değildi. Solunum durması dışında hiçbir belirtisi yoktu ve Elif'in boğulması birkaç saniyeyle kalmıyor, dakikalar sürüyordu. O kadar süre oksijensiz kalan birinin yaşaması mümkün değildi. Belki de nefes alıyordu fakat gerçekten dediği gibi çok derin uyuduğu için ben fark etmiyordum. En iyisi bu gece uyumadan bekleyip onu iyice gözlemlemekti. Ben de öyle yaptım. Saat tam üçte derin bir nefes verdi Elif. Ağzından dışarı duman gibi bir şey çıktı ve hızla ortadan kayboldu. Elif kaskatı kesilerek soluk almayı bıraktı. Nasıl olsa düzelecek, sabaha sapasağlam uyanacak diye cesaretlendirdim kendimi. Nefes konusundan emin olmak için burnunun altına ayna tuttum. En ufak bir buharlanma olmadı. Kesinlikle nefes almıyordu. İnanması için kameraya bile kaydettim biraz. Büyük bir dikkatle az önce çektiğim videoyu inceliyordum ki Elif'in nefes aldığını ve kıpırdadığını duydum. Saate baktım, üç buçuktu. Yani Elif yarım saat nefes almadan ölü gibi yaşamıştı. Kolundan tutup dürterek uyandırdım karımı. Tam rüyamın en güzel yerindeydim diye mırıldandı huzursuz bir tonla. Az önce yarım saat boyunca nefes almamıştı, şimdi de o süre boyunca rüya gördüğünü mü söylüyordu bana. Kafam iyice karışmıştı. Uyuyup dinlenmeye, sabah olunca rahat rahat konuşmaya karar verdim. Ben çok geç yattığım için kalkmam neredeyse öğleni buldu. Karım benden önce uyanıp gösterişli bir pazar kahvaltısı hazırlamıştı bize. Önümüzdekileri keyifle yerken konuyu açmadım fakat kahvaltı bittiğinde o çaylarımızı tazelerken ben konuşmaya başladım ve her şeyi anlattım.
Çektiğim videoyu da görünce inandı sonunda. Tesadüfe bak, annem anlatır hep. Sabaha karşı üçte doğmuşum ancak hiç hareket etmemiş ya da ağlamamışım. Resmen uyuyor gibiymişim. Belki annem de ölü gibi demek istedi ancak dili varmadı. Yarım saat kadar öylece durmuşum kımıldamadan. Sonra birden ağlamaya başlamışım. Gerçekten de büyük tesadüftü bu. Daha fazlasını öğrenmem gerekiyordu mutlaka. Rüyasını sordum merakla. Kanada'da yaşayan güzel ve başarılı bir üniversite öğrencisi olduğunu görmüştü Elif dün gece rüyasında. Sohbetimiz ilerledikçe karımın çocukluğundan beri her gece rüyasını aynı kişinin gözünden gördüğünü öğrendim. Birlikte büyümüşlerdi resmen. Sanki başkasının hayatını yaşıyordu Elif rüyalarında. Daha önce her gece aynı rüyayı görenleri duymuştum ama bu gerçekten çok farklıydı. Olanları anlamlandırmak için zihnimde savaş verirken aklıma yaşanmış reenkarnasyon olayları geldi. Reenkarnasyon olabilir mi bu diye sordum kararsızca. Ne diyorsun anlamıyorum. Lütfen Türkçe konuş dedi. Hemen devam ettim. Reenkarnasyon ruh göçü demek. Öldükten sonra ruhun yeniden bedenlendiği inancı. Kısacası demek istiyorum ki acaba önceki hayatlarından birini mi hatırlıyorsun rüyalarında? Elif biraz düşünüp cevapladı. Sanmıyorum çünkü günümüzde geçiyor rüyalarım, geçmişte değil. Birbirimize kaygıyla bakarak sessizce durduk bir süre. Ardından sımsıkı sarıldık. O esnada aklıma bir fikir geldi. Elif rüyasında gördüğü bu kadının adını biliyor olmalıydı mutlaka. Sosyal medya ne güne duruyor derken içimden yüksek sesle kahkaha attım ve hemen Elif'e Kanada'daki kadının adını ve soyadını sorup telefonuma sarıldım. Saniyeler içinde kadını bulup karıma telefonu uzatınca attığı çığlıkla kulaklarım çınladı. Akıllı telefonların yeni yaygınlaştığı dönemdeydik ve o köyde teknolojiden uzak büyümüştü. Az önce yaptığım şey ona büyü gibi gelmiş olmalıydı. Ben de şaşırmıştım açıkçası. Demek ki gördüğü sadece rüya değildi. Böyle bir kadın gerçekten yaşıyordu.
Hemen İngilizce öğretmeni olan yakın bir arkadaşımı arayıp yardım istedim ve Kanada'daki genç kadına uzun bir mesaj yazdık. Cevap biraz gecikmeli geldi. Kadıncağız ilk başta bayağı korkmuş verdiğimiz bilgiler yüzünden. Sapık falan sanmış bizi. Ailesi, bebekliği, hatta vücudu hakkında detaylara hakim olmamızdan çok rahatsız olmuş. Fakat konuyu etraflıca düşününce her şey oturmuş yerine. Çocukluğundan beri her akşam yaşadığı ortalama yarım saat kadar süren ve doktor doktor gezmelerine rağmen sebebini bir türlü bulamadıkları hafıza kayıplarının zamanlamasının, Elif'in her gün Türkiye saatiyle sabaha karşı üçte yaşadığı paranormal olayla birebir örtüştüğünü fark etmiş. Karşılıklı birkaç yazışma sonrası hepimiz ikna olduk yaşadıkları bu garip olayların bir şekilde bağlantılı olduğuna. Doğdukları günden beri devam ettiğini düşündüğümüz bu durumun sebebini, nasıl başladığını ya da bir gün sona erip ermeyeceğini bilmiyorduk. Ancak ortada olan bir şey vardı. Karımın ruhu her gece aynı saatte bedenini terk edip Kanada'daki genç kadınla buluşuyor ve yarım saat kadar onun vücuduna hakim oluyordu. Elif'in cansız bedeni yatakta yeniden dirilmeyi beklerken ruhu Kanada'da beden buluyor ve başkasının hayatını yaşıyordu. Elif gördüklerinin rüya değil de gerçek olduğunu öğrenince çok mutlu oldu. Her gece yanımda ölü gibi yatmak onu rahatsız etmiyordu anlaşılan. Halinden bayağı memnundu. Kanada'daki genç kadın her gün bedenini başkasıyla paylaşmaktan pek hoşnut olmasa da en azından beynimde bir sorun olmadığını biliyorum artık, sağlığım yerinde diyerek kendini avutmuştu. Bense evlenince kendimi bambaşka bir dünyanın içinde bulacağımı biliyordum ancak bu kadarını beklemiyordum. Öğrendiklerimi sindirmem biraz vakit aldı. İnsanın kendi karısından korkması çok fenaymış cidden. Fakat zamanla sevgim korkuma galip geldi ve alıştım. Hatta şu aralar işi şakaya bile vuruyorum. Elif tatile çıkalım diye tutturduğunda, sen zaten her gün Kanada'yı geziyorsun ya diyor, gülüp geçiyorum.